Efendim ikinci Konut ve Yapı Fuarı kapılarını açtı. Bugün ilk gün ve Kayseri'nin köklü saygın firmalarından Özde İnşaat'la beraberiz. Özde İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Baki Özgül'leyiz ve fuara özel indirimlerden, fırsatlardan ve lokasyonlardan bizlere bahsedecek. Efendim hayırlı bereketli olsun fuarınız diyelim, neler söyleriz?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Valla fuarımız maşallah yoğun ilgi görüyoruz şu anda. Ee, müşterilerimiz, görenler, duyanlar şu anda bayağı bir talebimiz var. Ee, ödeme kolaylıkları ve bu fuara özel ödeme kolaylıkları sağlıyoruz. yüzde kırk takas, yüzde kırk e, peşin ve yüzde yirmi de taksit imkanıyla Allah izin verirse böyle bir satış politikası sunuyoruz şu anda.
Peki Baki Bey, hangi, nerelerde projelerimiz yükseliyor? Hangi lokasyonlarda size ulaşabiliriz?
Projelerimiz Esenyurt, Hacılar, İldem ve Becen'de olmak üzere dört farklı yerde şu anda projelerimiz, bitmiş olan projelerimiz var, devam eden projelerimiz var. O şekilde devam ediyoruz.
Efendim hayırlı bereketli olsun. İnşallah ilk fuardaki başarınızı burada da gösterirsiniz ve binlerce kişiyi yaklaşık otuz yıldır olduğu gibi, otuz beş yıldır olduğu gibi yine ev sahibi yapmaya devam edersiniz diyoruz.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah Allah izin verirse.
Sevgili takipçiler, sözde değil özde bir inşaat firması diyelim, burada ufak da bir benzetmede bulunmuş olalım.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi Kayseri ikinci Konut ve Yapı Fuarı'na, Özde İnşaat standına davet ediyoruz. Uygun fiyat, bol taksit, üstelik bir takas imkanıyla burada sizi bekliyorlar. Onların evlerini sizler ailelerinizle yuvaya çevireceksiniz. Hepinizi buraya davet ediyoruz.